Evet arkadaşlar, örneklerimize devam ediyoruz. Bu örneğimiz için de önce şu sayfamızı kaydedelim. Evet, kaydettim. Şimdi bu örneğimizde de kullanıcının girdiği ismi yine on defa yazdıracağız ama alt alta yazdıracağız. Bunun için tek fark bu olduğu için yedinci örneğimizi tamamıyla alıyorum. Kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Şimdi alt alta yazması için şurada boşluk bırakmıştık arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Bunlar aynı satıra yazacaktı, birbirine karışmasın diye buraya boşluk bıraktık. O boşluğu silip onun yerine slash n yapıyoruz ve bakalım programımız çalışıyor mu? Şimdi buraya adımızı girdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tek bir işlemle adımızı artık on defa alt alta yazıyor. Bu örneğimiz de burada bitmiştir.